Videomuza hoş geldiniz. Sen Çal Kapımı dizisini heyecanla her hafta bekleyenler videomuzu beğenmeyi unutmayın. Dizinin yeni bölümünde en son Serkan ile Aydan Hanım Eda'yı işletmişlerdi. Ama Ayfer Hanım Eda'yı ele vermeyecek. Çünkü Ayfer Hanım Serkan'ın Eda'yı üzeceğini düşünüyor. Ama ne olursa olsun Serkan bunların üstesinden Eda ile beraber gelecektir. Ve birbirlerine olan aşkları onların daima mutlu olmalarına neden olacaktır. Şu anlık birkaç pürüz kalmıştır. O da bu bölümde ya da bir sonraki bölümde temizlenmiş olacaktır. Ve bu yolun sonu evlenmeye kadar gidecektir. Çünkü hep birlikte yan yana gelmeleri ve birbirlerini kıskandırmaları bunu göstermektedir. Her ne kadar Eda Serkan'a karşı tavır yapmış olsa da eminim ki Eda Serkan'ı daha çok seviyordur. Bu nedenle Eda Serkan'a karşı daha fazla dayanamayacak ve evlenmek için bir adım atacaktır. Ama öncelikle Eda annesine ve babasına verdiği sözü tutacaktır. O da okulunu bitirip mezun olmak olacak. Bunları tamamlayacak olan Eda'nın karşısında hiçbir sorun kalmayacak ve böylece Serkan'la evlenecektir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videolardan haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi davranın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.